Kolay gelsin. Hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun efendim. Nasıl efendim? Nasıl iş yerlerinizi açtınız? Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tamam. 22 kişi mi yazmışsınız? Evet efendim. 100 metrekare öyle mi? Evet efendim. Allah kolaylıklar versin. Çok sağ olun efendim. İyi günler. Burada 676 metrekare alana 68 kişi mi?
Evet Sayın Valim.
Evet, çok güzel. Normalde kaç kişi alıyor burası?
Normalde 250 kişi alıyoruz Sayın Valim.
Çok iyi o zaman. Çok, çok güzel sınırlandırmışsınız.
Evet.
Evet.
Yani
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı işler.
kat olarak da biz ayarlamasını yapıyoruz. Yani bir katta mesela 3-4 masa oldu. Oraya oturtmuyoruz.
Evet.
Müşterimize de izah ediyoruz. Diyoruz ki
%50'nin altına siz almışsınız.
Bahçe düzenlememizi daha yapmadık. 20 kişi alıyor, 20 kişi alıyor.
Normalde.
Normalde 70-80 kişi alıyor. Şu an tedbirlerimiz var.
Yani 70'ten 20'ye düştü. Onları asıyorsunuz değil mi?
Asıyoruz.
Tamam.
Askıda şu an.
Onları asalım. Kolay gelsin. Hayırlı 35. Normalde mi 35 kişi?
Normalde daha fazla alınıyor. Dün
Hesaplama yaptınız.
hesaplama yapıldı. 35 kişi.
Bunu yazıyoruz değil mi? Asıyoruz buradan. Gördüm.
Yazacağız efendim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Burada da aynı anda 35 kişi hizmet veriyor. Kolay gelsin. Evet. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Sağ olasınız. Siz de burada 60 kişi aynı anda hizmet veriyorsunuz. Dikkat ediyoruz. Kurallara uyduruyoruz insanlara. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olasınız.
Bir daha geri dönmeyelim.
Ve yemek yeme şey var mı?
Var var efendim.
Üst katta mı?
Arka tarafta var da her şey düzenli, her şey ayarlı.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyoruz.
Aleykümselam. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Başladık yavaş yavaş.
Hizmet veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Kaç kişi yemek yiyor?
Burada 70 kişiydi.
He.
30'a düşürdük biz.
Onu yazıyor musunuz? Yazdınız mı?
Daha yazdık. Şurada.
Evet.
Tedbirlerimiz var zaten. Yazdık. O şekilde başladık.
Yine kurallara uyuyoruz. Dikkat ediyoruz.
Buyurun.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür.
Biz normalleşme sürecini daha iyi yaşayalım. Hatta şu an kategori olarak biliyorsunuz turuncu kategoride olan ilimizi daha alt kategorilere indirelim diye arkadaşlarımız sağ olsunlar, tüm kamu çalışanlarımızla beraber farkındalık oluşturmak üzere sahalardayız. Bu yeni bir dönem, dinamik denetim modelinin uygulandığı bir dönem. Yaklaşık 1133 denetim elemanımızla beraber şu an ilimizde de çeşitli noktalarda vali yardımcılarımız, daire müdürlerimizin başkanlığındaki denetim ekipleriyle beraber ilimizin tamamı denetleniyor arkadaşlar. Buradaki amacımız yeni belirlenen kurallara tüm vatandaşlarımızın uymasını üst düzeyde, üst derecede sağlamak. Sağ olsun gördüğümüz kadarıyla esnaf arkadaşlarımız da tedbirlerini alıyorlar. Eksik olanlar da şimdi tedbirlerini alacaklar. Ben buradan tüm Düzce'mize, tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Lütfen kurallara uymaya devam edelim. Kötü sonuçlarla karşı karşıya kalmayalım. Her şey bizim elimizde arkadaşlar.
Sayın Valim, Düzce'de %11'lik bir artış gözlendi son 3 haftada. Bu endişe edici bir rakam mı yoksa?
Elbette ki dikkat edilmesi gereken bir rakam. Bütün mesele kurallara uymaktan geçiyor arkadaşlar. Yani bu maskeyi takarsak, mesafeli durursak, bir de kapalı alanlarda uzun süre kalmamaya özen gösterirsek mutlaka o rakamlar aşağıya düşecektir diye inanıyorum. Evet. Ha, şöyle buyurun. Sayın basın arkadaşlarımıza da şey yapın. Herkese iki tabak daha ver, iki tabak daha ver.
Teşekkürler Sayın Valim.
Sayın Valim ben.
Siz de alın arkadaşlar.
Adam hem tutuyor hem